Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, kırsal kesimin ihtiyaç ve sorunlarını yeniden görmek amacıyla köylere gerçekleştirdiği ziyaretler kapsamında Adıyaman merkeze bağlı Durak, Üçdirek, Gümüşkaya ve Atakent köylerini ziyaret etti. Ziyaret ettiği köylerde köy muhtarları ve vatandaşlarla hasbihal eden Vali Mahmut Çuhadar, köyün ihtiyaç ve taleplerini dinleyip ihtiyaç ve sorunlar hakkında karşılıklı görüş alışverişinde bulundu. Köy ziyaretlerinin son bölümünde Atakent köyüne geçen Vali Mahmut Çuhadar, burada köy muhtarları ve vatandaşlarla sohbet ederek köyün ihtiyaç ve talepleriyle ilgili fikir alışverişinde bulundu. Ziyarette Atakent İlk ve Ortaokulu'nu da ziyaret eden Vali Mahmut Çuhadar, sınıfları gezerek öğrencilerle sohbet edip okulun ihtiyaçları, öğrenci sayısı ve fiziki yapısı hakkında okul müdürlerinden bilgi aldı. Köylere yönelik gerçekleştirdikleri bu ziyaretlerde köylünün ihtiyaç ve taleplerini yerinde görüp çözüm üretmeye çalıştıklarını ifade eden Vali Mahmut Çuhadar, kırsal kesimin ihtiyaç ve taleplerinin karşılanması için her fırsatta vatandaşlarımız arasında olmaya gayret ediyoruz. Vatandaşlarımızı dinleyerek bizlere ilettikleri her türlü ihtiyaç, sıkıntı ve talepleri imkan çerçevesinde yerine getirmeye çalışıyoruz. Zaten gerek İl Özel İdaremiz gerekse de Merkez Köyleri Hizmet Götürme Birliğimiz aracılığıyla bugüne kadar köylülerimize yönelik çok önemli hizmetlerin yaptığını görüyoruz. Birçok köyümüzün köy içi yolları kilitli. Parke taşıyla döşenerek yol, su ve altyapı hizmetleri tamamlanmış durumda. Vatandaşlarımız tarafından dile getirilen diğer eksikliklerini de inşallah birlik ve beraberlik içerisinde çözeceğiz dedi.